Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu sefer Minecraft Pocket arkadaşlar Survival serisine başlayacağız. Gördüğünüz gibi ben Survival'da birazcık geçtim, birazcık ev yaptım. Sadece bunları yem moddan aldım gördüğünüz gibi. Samaşlı. Ben bu haritada daha önce oynamıştım biraz. Oynamıştım derken şu anlamda oynamıştım. Yani şöyle diyeyim. Bir tane Lucky Block yarışması yapmıştık bir tane arkadaşımla. Ben o Lucky Block videosunu çektim ama o Lucky Block şeyini tekrar yani kaydetmediğim için Lucky Block dünyasına hepsi videosunu çektik. Ondan sonra bütün Lucky Block'lar falan gitti. O yüzden dünya sıfır yani. Daha sıfır yeni oluşturduğum dünya. Ve yani hiçbir şey yok. Birazcık geliştim, kasıldım. Deri chest plate yaptım. Yerde farm falan yapacağız. Tabii bunları şeyden aldım. Game mode'dan. Buraya koyalım. Şöyle. Şarjı da az bayağı bir %16. Survival serisine başlıyoruz yani. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir sıra daha diz. Tamam, bunları da at şuraya. Aa, tamam abi. Size geliştiğim yerleri göstereyim. Kardeşim bu map'e girmiş olabilir. Bilmiyorum ama girmemiştir ya. Ha, girmedi. Buradaki madene biraz bakmıştım. Burada demir falan buldum. Ama sizinle beraber şey yapmak istedim. Yani göstermek istedim. Daha demir var. Daha bayağı bir daha. Birazcık da demir var mı? Ana üstte de var. Onun orada var mı? Yok. 8 tane demir buradan. Kömür alalım. Ocaklara falan koymasın. Ha, burada sen koyun ölmüş. Ben öldürmedim. Ben öldürmüştüm abi, hatırlamıyorum. Ben öldürmedim ya. Öldürmezsem kim öldürdü kardeşim? Sonra yapıp öldürmüş olabilir. Tamam tamam. Kanka şunları bir gör. Çağla da bir var ya kuzenimle.
Ankara'ya geldiği zaman yavaş yerlerde yaşıyorlar. Yerde, yerlerde değil. Kaç yerde evleri var. Ama fakirlikten vuruyorlar. Neyse bu konuları boş verin. Bir sorularımıza devam edelim. Şöyle gidelim. Geri meşaleler taş şeyler ekleyeceğiz. De. Oo. Altı güzel, iyi. İneyim mi? İneyim. Hemen. Böyle gördüğünüz gibi. Chestplate yaptım. Çünkü buradaki kömürler için indim sırf. Geri yukarı çıkacağım bunları aldıktan sonra. Bunun için falan bayağı bir gerekiyor. Geliştim ya ben. Arkadaşlar her an bir aksilik çıkabilir. Böyle siz sakın video önce tuvalete, yani her zaman video önce tuvalete gidin. Ben video dinliyorum. Çok tuvalete sıkıştım. Geri devam edeceğiz. Evet beyler, geri döndüm. Bana şükredin, yine hiç böyle yapan bir YouTuber yoktur. Siz kesinlikle video önce tuvalete gidin. Şimdi yukarı nasıl çıkacağız diye sorarsanız birazcık blok kazarak böyle çıkacağız. Tabii başka nasıl çıkacağız? Hadi çıkmıyorum ya. Şu aşağıları bir keşfetmek istiyorum. Çok kömür var. Kömüre gerek kalmadı. Gerek kalmaz ya. Yok ki. Şu an kömüre gerek yok. Kömür dışındaki cevherlerle ilgileniyorum. Ben kaybolabilirim madende. Ben torç bırakıyorum, yine kaybolacağım. Kesin bu video çıkmayabilir. Kaybolmadıysam çıkar. Kaybolduysam çıkmaz. Bence çıkmayacak. Ama çıkacak. Çünkü geri olduğum yere geldim. Şöyle aşağıya inmeyeceğim. Şurada yukarıda çıkış gibi bir şey var. Da şu zorluğu kapatıp açayım. Artık buralarım gitmiştir. Hayır. Ciddi sorum. Şunu bir kapat. Aç.
Evet beyler, 12 tane demirimiz oldu. Eşya yapmayacağım. Sadece bir tane demir kazma yapacağım. Ama önce birazcık daha gezelim ya. Bu kadar kısa gezilip bırakılmaz. Oğlum şimdi zor kapalı dursun. Burada iki bölüm açacağım. Bir tane şarj aletine bağlı olacak. Bunun da şarj aletine bağlı. Şarj %5'in altına inmedi. İnmediyse. Şu kömürleri alayım. Toolbox'ın süresi olursa. Yardım ben şafandaydım bir de yani. Yerlere şey çekerdim. Oo. Demir kanka. 13 4 15 16 17 18 19. Şu anlık chestplate'imiz var, yapmaya gerek yok. Demir chestplate yapmayacağım. Oh. Geçtim mi görmedim. 24 tane full demir olunuyor. 24 taneden fazla bulsak bizim çok zor olur. 24 taneden birkaç tane daha fazla yazdım. Şu anda bir tane daha yazsa bana yeter. Bir tane daha demir arayacağım. Tekrar demir arayışlarına koyalım. Eski nereler varsa dolaşayım. Dolaşmadığım yerlere. Cobblestone mu kazmışım? Şuralarda bir girelim. Torç bırakıyorum gittiğim yerlere. Kaybolmuyorum. Eğer torç. Oğlum süper. Ne kadar çok demir bulduk. Daha çok istiyorum. Şurada da var. 9 tane demir eşyaları yapmaya yeter. Yetsin. Oğlum demir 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 demire doymuyoruz. Ya madenden game mode'dayken çıkmak zorunda kalabilirim. Age of Minecraft Age of diyorum. AG Craft sunucusunda bir tane video atacaktım. 32 tane. Rahat yeter. Tamam. Bu neden gelmedi diye soracağım hiç onu. Başlattım, sonra geri durdurdum, kapattım. Ay. Önce birazcık uğraştım girmek için.
Ya sen bir kırıl ya. Öf. Blok da kalmadı. Şuradan şuraya atabilir miyim? Şuradan yol var. Şuradan şuraya atlasam. Sen kırsam. Varmış ama. Blok benim haberim yok. Burada lav var garanti. Abi lavın olduğu yerde en az bir tane elmas illaki vardır. Söyleyeyim. Ama ben buradan game mode'dan torch alayım ben. Evet gençler, geri döndüm. Birazcık gezdim. Çıkışı buldum ama evi kaybettim ondan sonra yaptığım evi. Geri döndüm. Gördüğünüz gibi. Öyle bir meşale aldım ve hepsini de buraya harcadım. 32 tane demirimiz var. İnşallah hepsi yeter. Aydınlatalım yani. Şöyle aydınlatalım biz. Evet, demir olacaktı da. Nerede? Ciddi sanırım lan, birazcık geliştim de. Heh, burada. Bir tane. Bunları da ısıtması var, pişirmesi. Şuradaki kömürlerden zaten kazmamız kırılacak. Bir de cobblestone kazalım. 8 tane. Şimdi çıkalım. Onu oraya koydum, oraya gitti. Bir 8 tane de sana koyalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burasına bay bay.